Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle yeniden beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorumlar yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'ye karşı düşman oldular. Rusya Erdoğan safına geçiyor. Elimize ulaşan son dakika bilgisini siz değerli takipçilerimize aktarıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden alçak Türkiye kararı geldi. Rusya bu karara sert tepki gösterdi. ABD Dışişleri Bakanlığı Demokrasi Zirvesi'ne davet edilmiş 110 ülkeyi duyurdu. Listede Türkiye'nin yer almaması dikkatlerden kaçmadı. ABD Dışişleri Bakanlığı 9-10 Aralık tarihlerinde çevrim içi yapılacak demokrasi zirvesine davet gönderilmiş 110 ülkeyi açıkladı. Bu ülkeler arasında Türkiye yer almazken Orta Doğu'dan sadece İsrail ve Irak davet edildi. Zirveye Rusya, Çin, Mısır da davet edilmedi. Avrupa Birliği'nden bazı ülkelerse Macaristan'ı liste dışı bıraktı. Öte yandan Çin devletinin kendi toprağı saydığı Tayvan'ın zirveye davet edilmesi Washington-Pekin arasında yeni bir gerginlik konusunu haline getirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada davete Çin'in tamamen karşı olduğu ifade edildi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü yaptığı açıklamasında şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin demokrasi konusundaki eylemlerinin sadece kendisinin jeopolitik hedeflerini, diğer ülkelere baskılarını dünyayı bölerek kendi amaçlarına hizmet edilmesine hedefine bir örtü olduğunu görüyor, diyerek konuştu. Değerli izleyenler, ilerleyen saatlerimizde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.